الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم
والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
آمين.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
آمين.
ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين.
آمين.
واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim hatminden, okumuş olduğumuz surelerden hasıl olan ecir ve sevabı evvela sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin münevver mübarek ruhuna hediye eylesin, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ol Resul-i Kibriya cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Cümlemizi sevgili Peygamber Efendimizin mübarek şefaatine nail eyle ya Rabbi. Ve sair Peygamberin-i Azam ve Resul-i Kiram aleyhimussalatu vesselam hazretlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eylesin, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Hazreti Adem'den zamanımıza gelinceye kadar dini tevhid için hizmet etmiş, ahirete göçmüş, isimleri unutulmuş, nesilleri Etmiş. Bize de bir Fatiha okuyan yok mu diye şu mübarek cuma gününde bekleyen bütün Müslüman din kardeşlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediyeleri sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan ecir ve sevabı kasabamızda metfun bulunan Hicabi babanın ruhuna hediyelesin vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan ecir ve sevabı bu hatmi şerifi okutturan bu belediyemizin sayın başkanı Hacı Kamil kardeşimizin bütün geçmişlerin ruhlarına ve özellikle bu belediyemizden ahirete göçen başkanlarımızın, çalışanlarımızın ruhlarına ayrı ayrı hediyelersin vasıl eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamber Efendimizin mübarek şefaatine nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan ecir ve sevabı bu merasime uzaktan ve yakından teşrif edip duamıza amin diyen kardeşlerimizin de ruhlarına, bütün ölmüşlerin ruhlarına ayrı ayrı hediyelesin vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sen bizi kendisine layık olarak, sevgili Peygamberimize hayırlı bir ümmet olarak yaşamamızı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, yapılan bu hayırlı hizmetleri daima ilelebet muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Sayın Başkanımızın yapmış olduğu bu hizmetleri sen kendisine salih bir amel olarak amel defterlerine yazmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, kesilecek olan şu mübarek kurbanların hürmeti için bu araçlarımızı hayırlı ve bereketli, her türlü belalardan, kazalardan çalışanlarıyla beraber muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, memleketimize bol ve bereketli, hayırlı yağmur yağmasını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah kabul etsin. Allahu Ekber,
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Az sıçramasın.
Üstü kan olmasın, az çevir, çevir.
Az çek,
Az çek, çek, geri çek, geri çek, geri çek. Heh. Hayvanın üstü kan olmasın da götüreceğiniz yerde sıkıntı olmasın.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Allah kaza bela vermesin.
Evet, değerli hocalarımız, değerli arkadaşlar. Bugün bu merasimi burada belediye çalışanlarımız, meclis üyelerimiz ve sadece hocalarımızla birlikte gerçekleştirdik. Zaman içerisinde başladığımız günden bu yana yaklaşık 18-19 tane belediyemize araç alındı. Bunların kimisini paralı, kimisini hibe, kimisini birinci el, kimisini ikinci el olmak üzere belediyemizin hizmetlerinde kullanmak üzere, kasabamızın hizmetlerinde kullanmak üzere belediyemize aldık. Bugüne kadar her birlerine ayrı ayrı kurban kesmek yerine böyle bir topluca bir tane keselim, bir hatim duasıyla birlikte dedik. Rabbim bu araçların inşallah kasabamızda hayırlı hizmetlerde kullanmasını cümlemize nasip etsin.
Amin.
Kazasız belasız hayırlı bir şekilde bu kasabamızın daha iyiye, daha güzele ulaşması noktasında bu araçları vesile kılsın inşallah. Bundan sonraki süreçte de inşallah gerek araçlarımızı gerek çalışan arkadaşlarımızı kazasız belasız bir şekilde daha ileriki günlere taşınmasına vesile etsin. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Biraz önce hocamız da dua etti. Bu hizmetlerin tamamı bir ekip işi arkadaşlar. Burada en alt kademesinden en üst kademesine kadar olan her bir arkadaşımızın, başta meclis üyelerimiz olmak üzere, kasaba halkımız olmak üzere herkesin emekleri var, katkıları var. Ve ben bundan dolayı bugüne kadar bu uyumlu çalışma içerisinde olağanüstü yağmurlu havada, çamurlu havada çalışan, kasabamızın iyiye güzele ulaştırılması noktasında çalışan başta işçi arkadaşlarımız olmak üzere buradaki yönetici diğer tüm çalışanlarımızı tebrik ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. İnşallah bu kasaba bizim, Bu bir nöbet yarışı. Bugün biz tutarız, yarın bir başka arkadaşımız, diğer gün bir başka arkadaşımız olur ama burası kurumlar bakidir, kurumlar kalıcıdır. Burada çalışan arkadaşlarımız da nöbet tutuyorlar. Biz 3 günlük, 5 günlük, 3 sene, 5 sene nöbet tutarken onlar da daha uzun süreli nöbetler tutuyorlar. Ama sonuç olarak çalışsak da çalışmasak da bu belde bizim, burası bizim yaşadığımız yer. Bundan sonraki süreçte de aynı özveriyle, aynı heyecanla çalışmaya devam edeceğiz ki bu beldemiz yaşanılabilir bir belde olsun. Burada itfaiye hizmetleri olarak Allah'a şükürler olsun. Şu anda tankerimizle birlikte yaklaşık 30 ton suyla her an yangına müdahale edecek şekilde hazır vaziyetteyiz. Öbür itfaiyemizi de komple onarımını yaptık, gerçekleştirdik. Deposu büyümek suretiyle tüm çalışma organları da yenilendi. O itfaiyemiz de faal, bu sıfır itfaiyemiz de bu şekilde. İş makinesi noktasında geldiğimiz zaman o günkü imkanlar ölçüsünde bu ikinci el makinemizi almıştık. Mevla bugün de sıfırını nasip etti. İnşallah iki makineyle iş makinesi noktasında da bir sıkıntımız kalmadı. Çöp toplama aracı belediyemizin başlıca görevlerinde olması hasabıyla iki adet çöp toplama aracımız, onlar da sıfır. Birisi AKAP'tan geldi, birisi Çevre Bakanlığı'ndan hibe geldi. Hiç parasız aldık. Yine yol süpürge aracımız, onun büyük bir miktarı Çevre Bakanlığı'ndan hibe gelmek suretiyle belediyemizin katkısıyla birlikte alındı. Cenaze taşıma aracımız, morglu cenaze aracımız daha önce ramuk üzerindeydi. Bugün araç üzerine aldık. Biraz daha sağlıklı konuma getirmiş olduk. İşte otobüsü ilk geldiğimiz günlerde taşımamızı belediyemiz yaptığı için önceliklerimiz arasındaydı. Otobüsümüzü aldık. Bize yaklaşık 2-3 yıl boyunca hizmet verdi. Bugün yine faal durumda. O da nöbetçi olarak kasabamızın yine hizmetindedir. Diğer işte makam aracımız, ondan sonra yeni gelen fen işleri ve zabıta aracımız. Özellikle şunu hedefledik arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte üzerinde Ziyaret Belediyesi yazan araçların hepsi gerek prestij olarak gerek işlevsel olarak aktif konumda olması bizler için önemli. Biz Ziyaret Belediyesiyiz. Ziyaret Belediyesi olarak da kurumsal manada kendisine yetebilen bir belediye olmasını hedefledik. İnşallah bir vidanjör ve bir çöp toplama aracı da yine Çevre Bakanlığı'nda şu anda onların da müjdesini almış durumdayız. İki tane daha sıfır aracımız bu belediyemize kazandırılacak. O araçlar da geldikten sonra öyle tahmin ediyorum ki belediyemiz araç ekipman yönünden kendine yetebilecek seviyede bu hizmetleri bundan sonraki süreçte de götürecektir.
İnşallah.
Ve yine tekrar ben Bu araçların kazasız belasız bir şekilde kasabamıza uzun yıllar hizmet etmesini Rabbimden niyaz ediyorum.
Amin.
Bu merasimde hatim okuyan hoca arkadaşlarımıza da özellikle teşekkür ediyorum. Buraya geldiler, dualadılar. Okulumuz bugün tatil oldu. Biraz önce okul programındaydık. Müdür ve öğretmen, müdür yardımcısı arkadaşları görüyorum. Onlar da hoş geldiler. Meclis üyesi, muhtar arkadaşlar. Ben hep birlerinize katılımlarınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu hizmetlerin tekrar kasabamıza hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Rabbim inşallah devamını da aynı şekilde nasip etsin diyor.
İnşallah.
Hepinize saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Allah hayırlı olsun.
Ağzınıza sağlık.
Tamam. Akif. Suyun tutun, demek yapın hadi.
Kursa götürün onu kursa.
Kursa götürün hadi. Hangi kursa? Erkek kursa mı? Kız kursa mı? Lan camlara sürme camlara.
Camlara değil ya. Ha şu yazılara sürsene.
Yok yok.
Ha şunlara sür abi.
Yusuf abi beni çeker misin? Yusuf abi.
Burnuna yapıştı burnuna.
Yere götürün arkadaşlar. Bu şeye gidiyor.
Arabalar.
Kız Kur'an kursuna mı gidiyor?
Bunu eve mi götürüyor?
Nereye gidiyor bu?
İşçi arkadaşlar ama ne diyor?
Dur.
Kursa kursa.
Kursa gidecek de.
Abi mı?
Kepçenin şu ket yazan yerine sür, ket yazan yerine. Orada belli olur bak. Ucuna, burnuna.
Hangi kursa gönderiyorsun?
Pansiyona. Öbürünün yemeği şeyden geliyor.
Tamam.
Onlar hazır geldiği için onlar kurban kabul etmiyorlar.
Mustafa. Mustafa.
Aşağı pansiyona.
Ha şu pansiyona indir onu.
Şimdi değil. Burayı da hemen yıkayın da kan korumasın burada. Olmasın. Bunu da hemen şeyini yapalım. Vallahi yapıyorlarsa orada çekelim. Yoksa buyurun. Fotoğraf çekin. Çalışan.